Arkadaşlar gazbaşı diyorlar ya, işte gazbaşı budur. Gazbaşı böyle olur arkadaşlar. Gazbaşını koyduk buraya. Tabii ki tavuk diyoruz. Sarmadan yapıyoruz tavuğu. Ve Adana'nın olmazsa olmaz açma kebabı. Ustam, açma kebabın içinde neler var?
Sayın abi, olmazsa olmazlar kuyruk yağı, zırhta çekilen tabi, orantılı et, zırhtan çekilen kök biberi, tuz, toz biber. Aynı şekilde.
Bizlerde arkadaşlar tuzdan başka bir şey atılmıyor. Orijinal kuzu eti, işte kebap bu diyoruz. Adana'nın Nevşehir'i ve ne diyoruz? İçeri birliğini, izleri birliğini işaretli, coğrafya işaretli kebabı işte bu diyoruz. Açma kebap bu diyoruz arkadaşlar. İşte bu. Şu güzelliğe bakın. Ustam şunu çevirir misin bir görelim arkasında. Hemen arkasında çevir. Şuraya yatır abim. Yatır. Allah Allah. Şu sese bakın arkadaşlar. Sadece sese bakın. Sese bakın. Of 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 of. İşte açma kebap budur. Mehmet Usta eline sağlık.
Senin de abim sağ ol.
Muhammed Usta senin de eline sağlık.
Sağ ol abi.